Yine hayırlı bir iş için buradayız. Sabah erken saatlerde çok kıymetli bir kentsel dönüşümü Bakırköy ilçemizde başlattık ve şimdi de yer altında İstanbul'un altyapısı için güçlü bir çalışmanın başlangıcını yapmak adına da Fatih ilçemizdeyiz. Bizi yalnız bırakmayan kıymetli Fatihli hemşerilerimize, hanımefendilere, beyefendilere ve kıymetli milletvekilime, parti meclis üyeme, belediye başkanlarımıza ve tabii burada bulunan belediye başkanlarımızın yanı sıra belediye meclis üyesi dostlarıma, arkadaşlarıma, siyasi partilerimizin kıymetli yöneticilerine, temsilcilerine, değerli dostlarıma, muhtarlarımıza, ev sahiplerimize hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Bugün bir ev sahibimiz daha var. O da Fatih Belediye Başkan adayımız Mahir Polat ve ilçe başkanımız. Onun da ev sahipliğinde bütün arkadaşlarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz demek istiyorum. Bu yer altına yapılan yatırımın ne kadar önemli olduğunu elbette yapılırken hissetmiyorsunuz. Yapıldıktan ve hayata geçtikten sonra hayatınızdaki bir kısım tehditlerin ortadan kalktığında ya da ulaşım gibi, özellikle ulaşım gibi metro ile ilgili yapılan yatırımlarda hayatın kolaylaştığında aslında farkına varabiliyorsunuz. Bu kapsamda yer altında İSKİ'nin yaptığı yatırımlarda çok ama çok kıymetli. Tabiri caizse yer altına bir tünel açma makinesi daha indiriyoruz. TBM diye tanımlanan uluslararası ismi olan bu makineye ben yeraltı solucanı diyorum. Muhteşem bir icat ve bu kapsamda yerli imalatı da olduğunu biliyorum. İşimizi kolaylaştıran bir makine. Tabii açıkçası TBM denilen bu makine bizim 2019'dan bu yana yaptığımız hizmetlerle ilgili özellikle bir simge diyebilirim TBM'lere. Çünkü tabiri caizse arı gibi yer altında çalıştık.
Belki de bu yer altında yaptığımız çalışmaların bir simülasyonunu arkadaşlarım çalışırlar ve bize 2019'dan bugüne başlattığımız, bitirdiğimiz, yarım kalıp da devam ettirdiğimiz bütün işlerin bir canlı hareketli halini yer altından hareketli bir biçimde bize gösterirler. Biz de bunu insanlarımıza daha görsel şekilde anlatırız. Çünkü bunun içerisinde kimi yerde metro çalışmaları, kimi yerde İSKİ çalışmaları, kimi yerde fen işleri altyapı ile ilgili çalışmalar, bütün bunlar kılcal damarlar gibi yer altında, yani tabiri caizse yüzlerce kilometre, neredeyse bir kısım atık su, yağmur suyu ile ilgili atırımları da kattığınızda binlerce, on binlerce kilometre içme suyu kattığınızda isale hatlarını, böylesi bir çalışmayı ortaya koymanın keyfini ve gururunu yaşıyorum. Çünkü İstanbul buna çok muhtaç. İddiayla söylüyorum, tarihinin hiçbir döneminde, hiçbir periyodunda bu kadar altyapı çalışmasını yaşamadı. 4,5 yıldır İstanbul'un altında vızır vızır çalışıyoruz. Yer altında zorlu iş koşullarında ter akıtan bütün çalışma arkadaşlarıma, yüklenicilerimize, oradaki emekçi dostlarımıza ben minnet duygularımı iletiyorum. Gerçekten güzel işler başardılar. İstanbul'un altyapı sorunlarını ele alma biçimimiz ve önceleme anlayışımız tam da işte durumu idare etmekle şehri yönetmek arasındaki farkı çok net ortaya koyan bir durum tespitidir. İstanbul'un bizden önce durumu idare eden bir anlayışı olduğu ortaya çıkan yeraltı çalışmalarıyla, altyapı çalışmalarıyla ve eksiklikleriyle daha da netleşmiştir. Çünkü evet, biraz yer üstünde çalışan boyutuyla biraz gözleri boyamak daha kolay olabiliyor. İnsanlarınızı çalışıyor hissi vermek daha kolay ama biz böyle bir anlayışla sürece bakmadık. Zira biz aynen hayatta fani olmak gibi bu görevlerin de gelip geçici olduğunu gerçekten bilen insanlarız. Bulunduğunuz dönemi en ahlaklı, en faydalı şekliyle insanlarınıza hizmet etmenin ve ahlaklı bir duruşla zihinlerde kalmanın çok daha kıymetli olduğunu, her şeye bedel olduğunu bilen bir kültürün temsilcileriyiz. İşte bu bağlamda durumu idare etmedik, İnsanların gözünü boyamadık. Ne yapabiliyorsak onu paylaştık. Yapılamayacak bir iş var ise onu da dertleşerek anlattık. Tamamen duruşumuz budur. İşin engellenme gayretlerine rağmen nasıl işleri başardığımızı vatandaşlarımıza lütfen bütün dostlarımız anlatsın. Bakın, yıllarca bu eşsiz şehrin denizine kanalizasyon akarken seyrettiler. Seyrettiler burnumuzun dibinde. Yani Boğaz'da, İstanbul Boğazı'nda, dünyanın göz bebeği İstanbul Boğazı'nda onlarca noktasından, Marmara Denizi'nin onlarca noktasından atık suyun denize akışını seyrettiler. Bunlar öncelenseydi çoktan biterdi. TBM dediğimiz makine yeni icat olmadı. 60, 70, 80 yıldır neredeyse benzer teknolojiler dünyanın her yerinde ve şehrimizde de kullanılıyor. Dolayısıyla neyi öncelediğiniz mühim. Biz işte bu sel baskınlarını, su baskınlarını dert edindik. Büyük can ve mal kayıplarını yaşarken bu şehir seyirci olanların o ihmallerini biz kendi dönemimizde kapattık ve ihmalin yerine hizmeti getirdik. Birkaç gün konuşulur sonra unutulur diye bu tür trajik olaylara biz can kulağıyla geçmişe bakarak bu yaşananları bu şehir adına bir ayıp, bize yakışmıyor. Dünyanın 21. yüzyılda göz bebeği olan İstanbul'un bu görüntüleri hak etme şansı yok diyerek az önce işte görüntülerde görüyorsunuz. Aksaray'da, Unkapanı'nda bu görüntüler milattan önce değil. Bu görüntüler Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarından önce. Daha dün, daha dün yani. Onun için 2019'dan önce yaşanan bu görüntüleri ortadan kaldırmak adına onların yaptığı gibi İstanbul'u ya da geleceğini hiçe saymak yerine altyapı konusunu sağlıklı ve güvenli bir biçimde ele alarak çocuklarımıza yaşanabilir bir kent sunma konusunda azami gayret içerisinde olduk. Bakın, 2019'dan bu yana yaklaşık 49 milyar lira altyapı yatırımı yaptık. Bu yatırımlar dile kolay 49 milyar lira. Bu yağmur suyu, atık suyla ilgili yapılan bu yatırımlar işte 130 noktada baskınların, sel ve su baskınlarının önüne geçti. Üsküdar'dan Sarıyer'e, Beşiktaş'tan Avcılar'a, Fatih'ten Büyükçekmece'ye, Küçükçekmece'ye.
Dün bir iş dünyası ile olan sohbetimde trajik bir olayı daha anlattılar. İller Bankası üzerinden Sayın Kemal Çebi de burada Küçükçekmece Belediyesi sınırlarında bulunan ve daha yakın zamanda yaşadığımız bir kısım sel baskınlarının yaşandığı Atatürk Mahallesi'nden iki telliye uzanan eski bir dere yatağının üstüne yapılan yapılaşmalar ve sanayi tesislerinden kaynaklanan bu alanda çok acil bir tünel inşaatı başlatılması hususunda karar verdik. Çünkü hem kamulaştırma hem de oradaki derenin açığa çıkarılması ile ilgili çok yıkım yapılması gerektiğinden ancak bu işi çok hızlı tünelle aşacağımız noktasında bir karar verdik. Hatta hızımızı daha da arttırmak adına İller Bankası üzerinden oluşmuş bir alacak kaynağı üzerinden alacak diyorum bakın, yani temin edebilecek bir fırsat varken bunu alırsak burayı çok daha hızlı yaparız. Yani programımıza koyacağız, ihaleye çıkacağız dedik ama çok daha hızlı yaparız. O bölgenin sanayicileriyle, OSB ve çevresindeki sanayicilerle tesadüfen karşılaştığımda böyle hışımla şunu anlattılar. Yahu konuştuk, bakana gittik, bakan bizi bakan yardımcısına yolladı, oradan kuruma gittik. Ben anlatmıyorum bakın, bu işin mağdurları. Yani oradaki mobilya üreticilerinin ya da oradaki sanayi kurumlarının depolarını su baskınlarıyla yüz milyonlarca sıkıntı yaratan yer. Ya hak ettiğiniz şeyi istedik ya. Dosyayı gördük, inceledik, aynı yazıyı biz de yazdık. Böyle hararetle anlatıyor dün. Bunu yaptık, onu yaptık. Ama sonuç ne? Veremeyiz dediler. Veremeyiz dediler. Alacağımız, hakkımız olan. Peki yani biz ne yaptık geçmişten bu şaşırdık mı? Şaşırmadık. Sadece dile pelesenk olmuş, Allah bunlara akıl versin, Allah bunları ıslah etsin deyip geçiyorum. Ama biz işimize bakıyoruz. İhalemizi bitiriyoruz ve işimize bakıyoruz. Oradaki son kalan o su baskını alanını da hızlıca, fazla değil, bir yılı geçmez, Küçükçekmece'nin tarihinden sileceğiz başkanım. Bunu da buradan söyleyelim. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Efendim yani şunu şuraya taşıyacağız, bunu buraya taşıyacağız. <laughs> Sanki gökyüzünden bir İstanbul inmiş, yeni bir İstanbul gelmiş gibi konuşacaklar, görüyorum. Tamam, iyi projeleri varsa dinleriz, bakarız ve inceleriz, faydalanırız da.
Bu şehrin ezberini bozan bizler, bu şehrin halkçı, devletçi ve gerçekten insanını düşünen bizler vaat setlerini bile değiştirdik, değiştireceğiz. Vaat setlerini bile, kamuya yatırım ve kamu anlayışını da değiştireceğiz. Yakında bizim dilimizi, literatürümüzü, terminolojimizi kullanmaya başlayacaklar, kullansınlar. Amacımız zaten onların da iyileşmesi. Bu anlamda işte tam da İstanbul'un 130 noktasında sel ve su baskınını bu şehrin kaderi diye tariflenen süreci ortadan kaldırmanın gururunu yaşıyorum sevgili dostlarım. Can ve mal kayıplarının yaşanmamasını gururunu yaşıyorum. Bir, bir buçuk saatte, 2 saatte 100 kilo, 120 kilo, 150 kilo yağışlar gördük. 3-4 saatte. Açık söyleyeyim, yani biraz heyecanlanmıyor değilim. Ama heyecanım her yağmurdan sonra azalıyor. Çünkü ya acaba bir şey var mı? Bazen Can Bey arıyorum, bazen Akom'u arıyorum. Hiçbir şey yok Sayın Başkanım cevabını alıyorum. İnsanlar gayet mutlu, huzurlu. Ya 3-3,5 senede, Engin Bey 3-3,5 senede, yani bu değişebiliyor. Düşünsene bu şehir, bu akıl ve bu anlayışla 15-20 senede neler neler kaybetti. Neler neler kaybetti. Bu şehir çok şey kazanabilir, kazanacak. Kazanmaya ve şehirde yaşayan insanlarına kazandırmaya bu insanlara alıştırdı. Bir dert var. Bir avuç insan kazanmayı unuttu, sıkıntıdalar. Onlar sıkıntıdalar ama kocaman 16 milyon insanımız kazanmaya alıştı ve biz onları kazandırmaya, bu milletin parasını yine millete harcamaya devam ediyoruz. Şart olsun ki devam edeceğiz. Bu kadar net. İnanın 2500 kilometre atık su ve yağmur suyu inşa ettik. 2500 kilometre. Bu aynı zamanda atık suyla yağmur sularını birbirinden ayırmak anlamına geliyor. Birbirinden ayırmak anlamına geliyor. Ayırmaya da devam ediyoruz. Bu neyi sağlıyor? Atık su arıtma tesislerimizdeki enerji tasarrufu anlamına geliyor. Bu milyarlarca lira, az bir şeyden bahsetmiyoruz. Tabii ki çevreyi de koruyoruz. Aynı zamanda atık sudan ayırınca yağmur suyunun doğal su kaynaklarına erişmesini sağlıyoruz. Ama denize, ama barajlara. İstanbul su toplama havzalarıyla suyunu kazanan nadir şehirlerden biri. Bizim şehrimizin ortasından koca nehirler akmıyor. Bizim şehrimizin ortasından dünyalar güzeli İstanbul Boğazı geçiyor.
Onu ikilemek istediler. İkilemek istediler. Kanal manal dillerinden uçtu gitti. Hani bizde de ikile derler ya, biraz öyle oldu bu iş. <laughs> Biraz öyle oldu. Unuttu. Unuttular. Dilsiz, yani dil yok, konuşamıyorlar. İstanbul'un gündeminde olmayan hiçbir şey onların da gündeminde yokmuş. Ya az mı bağırdınız mecliste? Sizi gidi sizi. Vay kurnazlar. Ya o kadar güzel işler yaptık ki bak Üsküdar Beylerbeyi'nde 600 metrelik İstavroz atık su tünelini yaparak Boğaz'a günlük 14.000 metreküp su girişine sebep olan altyapı sorununu çözdük. Oradaki o atık suyu denize akmasından kurtardık. Yani 181 noktadan içme suyu barajlarına, Haliç'e, Boğaz'a ve Marmara Denizi'ne açıktan akan atık suları artık akamaz hale getirdik. Sonuçta az önce söylediğim gibi bu hem bir enerji tasarrufu hem de engellenen su baskınları, halk sağlığını koruma, daha sağlıklı ve temiz balıkları Sarıyer'de tutabilmek, yiyebilmek anlamına geliyor. İstanbul genelinde 92 ayrı derede 55 kilometre dere ıslah ve kolektör inşaatı çalışmaları yaptık. Bugün de aslında hepinizin Vatan Caddesi diye bildiğiniz yerin bir dere olduğunu bilmiyoruz tabii. Çünkü orası bir dere. Likos Deresi, daha Bayrampaşa'dan oradan doğup gelen ve kendi akışıyla Yeni Kapı'dan denize, Marmara Denize inen Likos Deresi. Ama şimdi dere yok. Dolayısıyla aslında orası bir su toplama havzası. Peki ne yaptık? Boğaz'ın, daha doğrusu tarihi yarımadayı şöyle düşünürseniz, bu tarafı yine Vatan Caddesi'nden itibaren Unkapanı'na kadar bir tünelle çözdük ve artık buradaki yağmur suyunun yer altından, ki tarihi yarımadada kazı yapamıyoruz, her yerinden tarih fışkırıyor. Buradaki yağmur suyunu hallettik. Şimdi burası kaldı, burayı çözüyoruz. Burası yine tam Vatan Caddesi'nin olduğu yerde, geçenlerde TBM'i çıkarttığımız noktadan bu tarafa aldık. Şimdi buradan da Marmara Denizi'ne akan yamacı çözeceğiz. Buradaki sorunu da gidereceğiz. O bakımdan önemli bir olaydır. Yani geçen konuşmamda da söylediğim gibi tarihi yarımadadaki bu su baskınlarını Allah'ın izniyle tarihe gömeceğiz. Artık daha düşünülmeyecek ve konuşulmayacak.
Bu güzergahta özellikle Vatan Caddesi, Aksaray Meydanı, Namık Kemal Caddesi civarındaki ana arterler, bağlantılı cadde ve sokaklarda yaşanan taşkınlara son vereceğiz. Samatya Yağmur Suyu Tüneli Yeni Kapı Arıtma Tesisine giren yağmur suyu debisini de, yani akışını da engelleyecek. Dolayısıyla burada bir enerji tasarrufu anlamına gelecek. İşte Fatih ilçesinde su baskınlarından sebep olan can ve mal kayıplarını da ortadan kaldırmış olacağız. Durumu idare etmeyi marifet sanan yöneticiler bu yatırımları paranın toprağa gömülmesi diye düşündükleri anlayışı kaldırmanın yerine artık anlamsız çılgın projeler değil, hayatı güzelleştiren her dokunuşu, bir canı bile kurtaran her projeyi biz çılgın proje olarak kabul ederiz. Bir can, bir canı bile kurtarmak bizim için işte tam da altyapı çalışmaları bu şehrin canlılığına, bu şehrin can ve mal güvenliğine, bu şehrin sağlıklı bir yaşama kavuşması için hayati öneme sahiptir. Kazandırdığımız projelerden, icraatlerimizden herhangi birisine, her vatandaşımızın hayatına değdiğine şahitlik edeceğinden hiçbir şüphem yok. Şehre kazandırdığımız tramvayları, metroları, yeşil alanları görürsünüz. Şehre açtığımız, artık halkın kullanımına açtığımız bir sahili görürsünüz. Bir meydanı, bir caddeyi, öğrenci yurdunu, kreşi, bir spor tesisini görürsünüz. Kütüphaneyi, istihdam ofisini restore edip hayata kazandırdığımız, yıllarca önünden geçtiğinizde metruk halde gördüğünüz bir tarihi eserin dipdiri, capcanlı bir haliyle sizi karşıladığını görürsünüz. Yağmurun keyfini çıkaran, meydanlarda dolaşan vatandaşları görürsünüz. Etrafınıza baktığınızda 4,5 yılda halkın yararına yapılmış pek çok doğru, güzel ve iyi işleri görürsünüz.